Haydi gelin bugün size paralel park yapalım. Paralel parka girerken ilk önce sağ sinyalimiz yanacak. Ondan sonra şeridi direksiyonumuzun ortasına alıyoruz. Ve sağ aynamızı numaralı dubanın önündeki dubayla eşitliyoruz. Eşitledikten sonra vitesimizi R'ye alıyoruz. R'ye aldıktan sonra sağ arka kelebek camda numaralı dubayı görüyoruz. Numaralı dubayı gördükten sonra direksiyonumuzu tam sağ yapıyoruz. Tam sağ yaptıktan sonra sol aynada 3 dubanın bitimini göreceğiz. 3 dubanın bitimini gördükten sonra duruyoruz. Durduktan sonra direksiyonumuzu 1,5 tur çeviriyoruz. Çevirdikten sonra sağ aynamızı numaralı dubanın arkasında tutuyoruz. Ondan sonra direksiyonumuzu tam sol yapıyoruz ve yavaş yavaş aracımız düz olana kadar geliyoruz. Ve aracımız düz olduğunda direksiyonumuzu 1,5 tur düzenliyoruz ve aracımızı boşa alıyoruz ve paralel parkımızı burada tamamlıyoruz. Şimdiden başarılar diliyorum.